Var karnım ağrıyorken çekme ya. Karnım ağrıyor benim. Rol yapamam şu an.
Rol yapma, tabii ol.
Tabii olamam şu an. İşte ben İbo'ya falan gönderirsin yanlışlıkla yok.
Göndermem göndermem.
Şu an karnım ağrıyor. Gülemem. Bir şey yapamam.
Koparken çekeyim şöyle.
Kopartamıyorum vallahi, olmuyor. Bu kadar. Evet, arı var. Heh, tamam. Geçti.
Kaçarsan o sana doğru gelir. Kaçmayacaksın aradan. Sakındığın an işin bitti zaten. Anladın?
Hı hı.
Ne anladın söyle bakayım.
Sakınmayacakmış.
Aferin.
O kadar.
Sen bir köylü çocuğusun.
Keselim. No.
Sen toprakla uğraşan bir çiftçinin oğlusun.
İki kişi Allah
Sen bir vatanseversin. Sen bir ülkücünün oğlusun.
İnşallah. Ne ya, ülkücü falan değil.
Ülkücünün oğluna ülkücü doğar.
Hmm. Ülkücüymüş. Yani neymiş?
Ülkücüler ölmez, vatan bölünmez.
Ülkücü.